It's coming.
Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. İlk videonun başındaki teaser biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Çünkü oyuna bu aralar gerçekten garip şeyler oluyor. Öncelikle dünkü gelen davetsiz misafirimiz mavi bir tilki köyümüze dolaşıyor. İzlemediyseniz videoyu mutlaka kanala gidip öncelikle o videoyu izleyin. Ondan sonra buraya gelin. Şimdi bugün ise bu fragmanı yani teaser'ı yayınladılar. Şimdi bu teaser'ı birlikte izleyeceğiz, yorumlayacağız ve ne olabilir bu? Bunun hakkında konuşacağız. Aynı dünkü videoda olduğu gibi bu videoda da fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmanızı isteyeceğim. Dediğim gibi çekinmeyin. Her türlü fikre açığız. Çünkü bazen görüyorum böyle yorum yapmaya çekinen arkadaşlar var. Çekinmeyin arkadaşlar. Burası sizin kanalınız. Hadi bakalım, isterseniz teaser videomuzu izleyelim. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoda güzel bir like bekliyorum. Uzun zamandır like istemiyorum dostlar. Şimdi klasik Supercell açılış ekranı ve burada dostlar ilk etapta şöyle kademe kademe girelim. Yani şu açılış ekranından başlayalım. Burada ilk dikkatimi çeken şey ne oldu biliyor musunuz? Klan Kalesi'nin ismi It's Coming, yani geliyor. Daha doğrusu o geliyor. İşte o ne? Oradaki soru işareti o ne? Şimdi Klan Kalemizin ismi o geliyor. Onun dışında çok fazla Paskalya yumurtası var. Şimdi Paskalya yumurtası ne diyeceksiniz? Dostlar yabancılar buna Paskalya yumurtası diyor. Biz buna spoiler diyelim. Yani ufak tefek detaylar var. Şimdi bu detaylara değineceğiz. Birincisi Klan Kalesi'nin ismiydi ve Klan Kalesi'nin leveli on altı level bir klan kalesi dostlar, gayet güzel. Onun dışında sohbete direkt bakacak olursanız dostlar, sohbet kısmında on altı tane mesaj var. Direkt bu on altı mesaj gözüme çarptı. Onun dışında mesaj kısmının dışında sağ üst köşede ganimetimiz var. Orada ganimetlerimizde on altı altın, on altı iksir, on altı kara iksir ve on altı elmas var. Şimdi bu on altının mantığı ne, olayı ne? Şimdi birazcık daha isterseniz ilerletelim. Onun dışında ve burada durduralım. Burası en can alıcı nokta. Şimdi neresi abi? Yani burada belediye binası yükseltmesi var ama beş level olmuş. Dikkat ederseniz yıldızların hepsi tamamlanmış bir belediye ve burada upgrade yazısı var. Yani hayırdır, hayırdır. Yani sen bize bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun Supercell? Ve en sonunda o geliyor diyorlar. Yani az buçuk buradan artık anlayabilirsiniz neyin geldiğini dostlarım. Ama onun dışında bak onun dışında şöyle birkaç şey daha dikkat etmenizi istiyorum. Normalde depo kapasitemiz yirmi iki milyon dostlar. yirmi iki milyona on sekiz milyona yükselttiriyor belediye binamızı. Okey, yani maliyetler birazcık düşmüş gibi hissettim. Onun dışında belediyede boş iki alan var. Hatta iki alan, yani oraya ben rahatlıkla dört tane savunma binası sığdırabilirim ama biz yine iki savunma binası kadar boş alan var diyelim. Yani direkt dikkatim o çekti. Onun dışında dostlar dikkatimi çeken, e, alanlara bakıyorum. When yazmış. Hani biliyorsunuz İngilizce'den ne zaman demek. When, yani orada soru işareti, ünlem ünlem bir ve altı, yani ne zaman köy binası on altı? Şimdi normal şartlarda biliyorsunuz ki Supercell on sekiz ayda bir getiriyor dostlar. on sekiz ayda bir getirdiği, e, köy binası, yeni köy binası güncellemesini acaba şimdiden kulaklarımızı çınlattırmaya mı çalışıyor? Yakında çünkü dünya finalleri var. Dünya finallerinden sonra zaten bekliyordum hani ufak tefek teaserları vermeyi, yani güncelleme haberlerini vermeyi. Ama yine amaya geldik. Şu an direkt takvimi açtım dostlar. Şu an biz Kasım ayındayız. on sekiz ayda bir geldiğini söyleyecek olursak Nisan ayında, yani Nisan iki bin yirmi dörtte gelmesi gerekiyor bu güncelleme. Ve şu an Kasım'ın ortasındayız. Aralık, e, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, yani dört ve beş ay gibi bir süre var. Yani bu gerçekten çok uzun bir süre dostlar. Bir güncelleme için ne kadar büyük bir güncelleme olursa olsun. Yani dört beş ay için bu teaser'ı yayınlamak sizce mantıklı mı? Yani biraz da gözüm şey de aramıyor değil. Yani yeni bir savunma binası seviyesi, bu X ayı olabilir, büyücü olabilir, cehennem kuleleri olabilir. Yani ne bileyim, bakıyorum böyle yeni bir seviye bir şey arıyorum, bulamadım bir türlü. Yani herhangi bir yeni bir şey yok arkadaşlar. Sadece bir belediye binası yükseltmesi var. O da on sekiz milyon altın olduğunu biliyoruz. Tabi bu değişebilir. O da ayrı bir mesele. Ganimet oranlarımızın on altı olduğunu görüyorum. Direkt buradaki inşaatçıların tamamının, e, boşta olduğunu görüyorum. Yani herhangi bir yükseltme de yok köyde. Onu da anlayabiliyoruz. Onun dışında on altı tane mesaj var ve başka da hiçbir şey yok ve klan köyün ismi yani When, e, sixteen. Bu sorunun aynısını da size sormak istiyorum. Köy binası on altı sizce ne zaman? Şimdi hemen hızlı bir şekilde ana köyüme de geçtim. Bir de dikkatimi bir şey daha çekti. Bizim normalde altı inşaatçımız var. O köyde beş inşaatçı vardı. iki inşaatçı büyük ihtimalle, e, ana köyde bıraktı ya da almamış garip bir şekilde. Keşke orayı altı yapsaydı, birazcık daha az soru işareti kalırdı kafamızda. Onun dışında bakıyorum yani kendi köyümden bu köyümde olan değişikliklere yok arkadaşlar. Yani çünkü benim köyüm de bitti neredeyse. Hatta full artı full olan köye de geçiş yapalım dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere tüm yükseltmeler tamamlanmış. yirmi iki milyon ganimet kapasitemiz var. Onun dışında köy bu arada Gümüş Ligi'ndeydi. Onu da ayrı bir belirteyim. Hani kupayı on altı yapabilirlermiş. Yapmamışlar ilginç bir şey, şekilde. Sıfır kupada bir köy. Tekrardan böyle bakıyorum. Ve son olarak bir dakika bir dakika bir dakika şu kısımda koyalım dostlar. Son olarak It's coming derken arkadan ağaçların çıkması acaba yeni gelecek olan belediye binasının temasını şimdiden söylüyor mu bize? Ağaçlı bir tema mı acaba bizi, bize gelecek? Yani ağaçlı tema deyince aklımıza direkt köy binası on dört geliyor zaten arkadaşlar. Köy binası on dört ağaçlı bir tema. Amazon teması var orada. Ama e, neden olmasın? Bu arada hayvanların seviyesine de baktım. Hani bir de kral kraliçenin de seviyesine baktım. Herhangi bir şekilde seviye yükseltmesi yok. Yani doksan levelde bırakmışlar. on level e, buzul morsul, on levelde anka kuşunu görüyorum. Onun dışında bombaların seviyesi vesaire her şey yerinde. Duvarlar tamamen max. Tekrar bir kontrol edeyim sonra gözümden kaçmasın. Yani dediğim gibi onun dışında bir şey yok. Sadece tek can alıcı yer burada dostlarım. E, o geliyor yazısından önce belediye binasının üstüne tıklıyor ve burada direkt büyülü öğelerin sonunda on sekiz milyon altın var. Yani bilemiyorum. Yani dün de bir hayvan tanıtıldı. Bu birlik mi hayvan mı o da ayrı bir şekilde bilinmiyor. Ama bence yeni bir birliğin artık gelmesi gerekiyor. Evet, Titan geldi ama Titan arkadaşlar Eskidi ve artık yeni bir askerin gelmesi güzel olur. Ve onun dışında herhangi bir şekilde hiçbir şeyin yeri değişmemiş. Yani burada o şuradaki saldırı günlüğümüz olsun. Onun dışında e, buradaki altın bilet kısmı olsun. Çünkü Çin sürümü biliyorsunuz, orada bir premium altın muhabbeti var. Hani iki altın bilet seviyesi var. Bir premium altın bilet, bir de diğer altın bilet var. E, dedim acaba bize de mi böyle bir şey gelebilir? Şöyle baktım, yok, orada da öyle bir şey yok. Onun dışında ekstra değişik bir şey göremedim. Bilginiz olsun. Sizce arkadaşlar köy binası on altı erkenden mi gelecek, yoksa şimdiden bizi böyle bekletip oyalayıp, hani sallıyorum Kasım ayının sonuna yaklaştık sonuç olarak. Kasım ayı için bir güncelleme paylaşacaklar. Onun dışında dünya finalleri var. Bir ön güncelleme getirirler diyorum hani Aralık ayında. Onun dışında Ocak Şubat'ta da etkinliklerle geçirtip işte her ay bir ya da iki tane köy binası on altı güncellemesi önden önden paylaşırlar. Bizi böyle heyecanda tutarlar diye düşünüyorum. Ama erken de gelebilir mi sorusu bir yandan da aklımda. Artık topu ben size paslıyorum dostlar. Sizin, sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Yorumlar kısmına yazın bu video neyin nesi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum o zaman. Adios amigo. Bye bye.
It's coming.